İnsanın cenneti alırlar.
Bak Spear, Spear'la şey çekti şimdi de. Magnum çekti. <laughs> Spear'la vuruyor.
Abi bıçak atacağım bıçak. <laughs> Onu ben sanıyorum biliyor musun?
<laughs> Bak öbürü de kurt kovası yapıyor.
Onu ben sanıyorum.
Oğlum ölmüyor lan adam.
Vallahi kaç canı var ya.
Let's go, let me take it downtown.
Aha ya al işte ya. Sen git buraları kartopunu topla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir izleyici oyundan herkese selam. Bugün izleyici oyunlarında bir farklılık yaratıp Nyks Cihan'la oynayacağız. Hoş geldin Cihan.
Hoş bulduk abi. Nasılsınız?
Ee, iyiyiz valla.
İyi misiniz?
Bugün e, kurt kovalayacağız. Cihan biraz bana kurt taktikleri gösterecek.
Hadi bakayım.
<laughs> Yaparsak.
<laughs> Abi istersen şey yapalım.
Sende hangi kurt karakteri var?
üç dakika yapalım ki daha iyi olur. Avantajımız olur.
Öyle mi? Tamam hadi.
Aynen. <clears throat>
Avantajı kullanalım o zaman. Avantajı her zaman kullanacağız. Bu arada arkadaşlar Cihan'la daha fazla video istiyorsanız bu videoya bir on bin like patlatalım. on bin like gelirse Cihan'la yeni bir video daha gelecek. Ee, Cihan kanalda aşağıdaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ee, Cihan bugün parçalayacağız bu kurtla, ne yapacağız?
Aynen abi. Tabii yani. Ayıpsın. Sen söyle yeter yani.
Aynen. Ee, Cihan gösterecek bana bir şeyler. Nereden gideceğimi falan söyleyecek. Ben de ona göre. Hani demiştiniz videolarda işte Cihan'la kurt oyna diye.
<laughs> Aynen.
Biz de bugün onu gerçekleştiriyoruz. Bu arada izleyici oyunu Facebook sayfamızdan paylaştım. Ee, Facebook slash BLoodRappeR Facebook sayfamız. Her türlü bilgiyi oradan paylaşıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi oyuna başlayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Başlayalım abi o zaman. Hadi bakayım.
Ba- şu an başlayabiliyor mu? Aynen. Hadi bakalım başladık.
Hadi bakayım. Enter bug'u var mı diyor. Yazalım da var diye ya.
Onu kullanıyorlar da
Bug'lu mu olsun bugsuz mu olsun abi? <laughs>
sen kafana göre, göre takılacağım da arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu enter e, bug'ı kalkacak. Onun bilgisini de söyleyeyim size.
Aynen.
Yani kullanmayın. Boşver, siz normal oynayın. Ama size yapıyorlarsa siz de yapabilirsiniz.
Yani öğret filan olayları boş yani. Boş boş.
<laughs> Aynen. Hani ben zaten beceremiyorum öyle. Ama şimdi Cihan, Cihan ben nereden gideyim? Sen söyle bakayım kurtta.
Abi şimdi biz ne yapalım biliyor musun?
Heh.
Ee, şöyle yapalım. Bir takımın gidişatına göre oynayacağız. Bir dakika ben bir hassasiyeti ayarlayayım. Sen ne yap? Tamam ben de geliyorum abi peşine, bekle.
Geliyor musun?
Abi sen ne taktın dövmeye bakabilir miyim?
Tamam.
Ya yıkımda o takılır mı abicim ya?
Kraliyet set var bende. <laughs> Bak Cihan'dan taktikler geldi hemen.
<laughs> Abi valla bas abi, ben basıyorum, sen de gel peşime.
Aman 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 aman.
Sen hallet abi, ben döndürdüm olayı.
Lan. Aha ben aldım onu.
Bir tane alamadınız abi.
Onu da ben alacağım. Lan. Pençe kaçtı ya.
<laughs> Furkan abi orada dolaşana kadar.
Oğlum bak bende genelde ne oluyor biliyor musun?
Bu arada.
Köşeye takılıyorum böyle. Adam geliyor tam. Ee, adama vuracağım. Bir yere takılıyorum. Taklaya atamıyorum. Mesela o sende de oluyor mu?
<laughs> Abi o ceset olayını diyorsun değil mi sen?
Evet, ceset olayı galiba.
Aynen. E, cesetten dikkat edeceksin ya. Cesetten uzak durmaya çalış abi. O var en büyük düşman yani oyunda.
Ha.
Düşmandan çok o cesetler bizi bitiriyor. Neyse abi dur bakayım. Bu arada alttan yardırıyorlar ha. Adamın diplerine selamlar.
Ee, aynen selamlar beyler bu arada. Lan bak çekiyorlar ha, kırmızı bomba atıp burayı.
Abi bekle, ben şuradan gireceğim, sen de gir tamam mı?
Oğlum şu an var ya, bunu yanlışlıkla vurdum ha. Bunu harbiden yanlışlıkla vurdum.
Abi ben şeyde kaldım. İçerideyim ben. Abi ben reddediler. <laughs> Bas abi bas sen.
Ben de dalıyorum ya.
Bas abi ya. Nakdi F T'nin gücü abi lan.
Allah.
<laughs>
Dur Line de orta açalım. Tamam, Lin'i de parçaladık.
Abi bizde adam kalmaz. Bizimkiler oynuyormuş zaten.
Baksana takım katliam ya. Bak şey yapalım.
Hiç sorma.
Son bir adam bırakıp top atalım ona.
Dur ben yazayım abi, sen oyna bak. Beyler sonra kalanı topluyoruz.
Tamam. <laughs> Hiç gözükmedi böyle.
Vallahi ya. Öyle bir yazıyorsunuz ki arkadaşlar, yazı gözüküyor.
Aynen. <laughs> Nereye bastılar?
Abi yine aynı yerde. Bunlar hep aynı yerdeler ya. İstersen gel bu sefer sen bizim yanımıza. Gel abi gel. Bunlar şeyden gelsin.
Tamam.
Aa bak bir tane burada var.
<clears throat> Ha dikkat et.
Gel dondurdum gel. Vur onu vur vur.
Lan.
Vur abi onu sen.
Lan.
K S M K S M K S M.
Lan oğlum çok kötüyüm ya.
Helal. <laughs> Gel yanıma abi.
İ K S yemedim. Bak sağ kile takla atacağım diye basarken top geliyor ya.
Gel gel gel. Olur abi ya o.
Dur. Beyler sonuncuya top.
Abi yazana kadar bunlar vurur ha, söyleyeyim ben sana.
Dur ben yazayım alttan da. C T R L ve şey yaptım.
<laughs> Klavyeyi kırdı.
Kopyala yapıştır yapayım. <laughs>
<laughs> Abi ben basıyorum hadi gel.
Ben de bastım valla.
Abi sonra kalanı topla topla topla.
Dur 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 sonuncu, sonuncuya top at, top at.
Dur.
Nerede?
Ben vurayım abi, canlı öğrenin bir. Vurma vurma vurma. Vurma dostum. Abi topla abi.
Oğlum <laughs> dur ben alacağım, ben alacağım.
Sen uzaktan topla abi. Sen uzakta dur. Uzakta dur abi sen.
Ben alacağım. Ben uzaktayım, vuramıyor zaten. Mermisi bitecek şimdi.
Abi üç canım kaldı benim. Hadi.
Öldü ya, çok az canım var oğlum.
Hadi kesin öldü kesin.
Bak. <laughs> Haydi.
Aha. <laughs> Kendi topuna gitti abi adam.
Kendi topunu öldü lan adam. İntihar engelleyici yok galiba ondan.
Aynen. Büyük ihtimal. Allah Allah.
O ilk defa görüyorum kendi topunu öldü.
Niye ölmüyor bu ya?
Harbiden şu an Wolfteam'de bir ilk galiba bu. Sen gördün mü daha önce?
Yok vallahi ben kendi toplayanı da ilk kez görüyorum. Benim bildiğim yıkıcılar kendi top yani intihar engelleyici alırlar.
Bak. <laughs> Bak Spear, Spear'la şey çekti şimdi de.
<laughs>
Magnum çekti. <laughs> Spear'la vuruyor hala.
Abi bıçak atacak bıçak. <laughs> Onu ben sanıyorum biliyor musun?
<laughs> Bak.
Onu ben sanıyorum.
Öbürü de kurt koruması yapıyor. Oğlum ölmüyor lan adam.
Vallahi kaç canı var ya. Aha ya al işte ya.
Ha sonunda. Bak ya oğlum ya. Al işte ya.
Sen git bu kadar dakika bunu topla.
Bu kadar vur, en sonunda gel adam öldür ya.
<laughs>
<clears throat> Olmadı bak bu.
Vallahi ya.
<laughs> Bak K V yazıyor. Neyse tamam.
Neyse abi gel ya gel. Yoksa bize adam kalmayacak böyle yapa yapa. Gel. Gel benimle.
Nereden geliyorsun sen?
Abi sen duvarda aşağı koşma yukarı var mı?
O, o yok ya, o bitmiş. Dur onu diğer oyun alırım olmadı.
Tamam abi neyse gel gel gel. Burada var gel. Bak dondurdum, vur onu vur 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 bak kapının orada.
Oğlum adam gözünü kapatıp koşuyor.
Vur arkanda ben.
Tamam.
Gel abi.
Ey, eyvallah. Hadi bakalım.
Gel abi gel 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 gel.
<laughs> Dur dikkat et, kırmızı bomba atıyorlar.
Bak şimdi abi buraya gireceğim, sen peşime takla atıyorsun. Tamam bir iki üç gir.
Tamam. Geliyorum. Hadi.
Gel abi şurada bak hemen pusmuş.
Lan.
Abi burada abi.
Lan.
Ha gayret. <laughs>
O- onu top atalım, top.
Dur dur yazacağım, topla topla.
Şimdi abi dur bekle. Ben canlı oynayacağım şunu.
Dur bakalım.
Şurada abi.
Öleceksin mi sen?
Ha dur dur. Ya ah be.
Oğlum ne yaptın lan?
İki vuruş attım.
<laughs>
Normal ölmemesi lazımdı ya. Canını azaltıp şey edecektim.
Ya bırak Cihan ya.
Dur abi dur dur. Şöyle yapacağım. Beyler. Canını şöyle yazayım da.
Ne? He.
Tamam neyse bu sefer olacak ya gayret abi dur. Amaç toplamak. <laughs>
Şuraya data atayım. Bak kapıyı tarıyorlar ha. Oha! Cihan ben öldüm.
Abi kaç oradan. Kaç kaç tek gitme. Tek gitme abi çık sen.
Kaç, kaçamıyorum.
Ben gideyim önden sen gel.
Kaçamıyorum. Ha kaçtım tamam. Oğlum hepsi geliyor yalnız hepsi.
Abi gel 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 korkma.
Oğlum hepsi geliyor, nasıl kaçmıyor?
Abi onlar senden korksun ya. Oha nereden vurdu lan o?
Aha bak bunu yakaladım. Oha kafa girdim lan.
Oha. <laughs> Baba da.
Bilerek yapmadım ha. <laughs> Dur diğerleri nerede? B iki mi girdiler?
Dur top büyük ihtimal bombayı kurdurmayalım da dur.
Allah öleceğim ben. Oğlum ayağı fena sıkıyorlar ha. Yo yo ben girmeyeceğim buraya, vazgeçtim.
Abi bak şey ateşin iki yüz otuz sekizi var. Birini toplayın. Öldürdü onu otuz dört bir can. Tamam topla de topla de abi ona.
Aynen. Dur bakalım.
Onun canı az ya. Ulan ölecek adam ölecek A F K.
Oğlum ben düştüm mü?
Yok abi de. Adamı vurmaz inşallah ya. Bu sefer toplarsın ha gayret hadi abi. üç vs bir.
Aynen.
Bak A geliyor sana geliyor abi.
Oğlum koşuyor, peşimden koşuyor bak.
Abi <laughs> seni bırakmıyor.
Korkuyorum ha. Dur ona bir kafa atayım.
Abi topluyorlar. Adamlara yardım et yardım et sen. Ölecek bu sefer ya. Her türlü ölecek.
Bak hedef beni aldı. Lan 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 lan.
Abi T bas T bas ölecek.
Bastım bastım. Lan oğlum kendime attım ya. Bak geliyor bu.
Senin gitarın gelecek muydu? Bu arada haykım atana eyvallah beyler.
Bitmiş mi ya? Dur şuna bir kafa mı atsam? Oğlum bu adam
Bir kere vuruş atmanız lazım aslında can azaltması için ya. Abi kafa bu şey yapıyor lan.
ölecek, o ölecek.
M beş yüz diyor bak ölürsün abi ha söyleyeyim.
Aynen biliyorum, kafa göstermemeye çalışıyor. Dur kaçacağım şimdi. Kafa atıp kaç.
Ay adam gibi adam ya.
Haydi.
Helal lan. <clears throat> Şimdi abi seni kral yapalım tamam mı?
<laughs> K S yedik ama olsun.
Şu ay yıldızı geçmen lazım. Okey.
Tamam nasıl yapıyoruz?
Abi şimdi benimle gel kapılardan. F, F'yi yak. İlk önce F'yi yak sonra T'yi bas tamam mı?
Tamam.
Bir hemen basma T'ye. Gel abi gel gel gel.
Bastım.
Abi bura bomboş. Bunlar nereden gidiyor?
Basıyor muyuz?
Hepsi ortada. Oha oha oha. Abi dağıt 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 hepsini dondurdum.
Geliyorum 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 geliyorum. Lan!
Hepsini dondurdum abi. Gir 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 gir.
Oğlum kırmızıya oturdum ya. Lan!
Hadi abi. elli bir. Helal.
Tamam.
Bas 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 bas.
Arkadan basacağım ama oğlum adamlar oyunu bitirdi lan.
Bak, takıma bak ya. Takım affetmiyor abi.
Bu nasıl bir takım?
<laughs>
Dur bu el şey yapalım. Sonuncuyu ee, top atalım.
Dur şöyle alalım.
Sen önden de alma, bunlar gitsin ölsün bakalım bir.
Abi ben donduruyorum ki bizim takımın yararı olsun. Yoksa yani dondurmazsam şey olur.
Dur bakalım, bu el gitme bir önden.
Sonuncuya top yağacağım. Beyler bu sefer
Sen adam kesme, ne, ne olacak bakalım. Önden basıyorlar yine.
tamam, ortadan basıyorlar abi. Ben basıyorum dur.
Cihan dikkat et aynen. Orta değil mi? B ikiye indiler galiba. Aynen B iki katliam.
Abi şimdi bunların hepsi şeyde.
B iki girdi. Haydi bak tepeye çıkacak şimdi biri.
Abi var ya ben şuradan bir girsem. Dur sona kaldı.
Bizimkiler parçalıyor abi. Dur son, son, sen vurma, sonuncuyu şey yapalım.
Sıkıntı yok abi, ben bekliyorum.
Lan oğlum sıkıştım.
Abi aslında hiç bir dakika şu adamlar sona kalırsa.
Lan bir tane kaldı, bir tane kaldı. Dur şuna kafa atayım.
Nerede ki bu? Dur abi sen geri çekil.
<laughs> Kafa atıyorum bir de. Bunu uçuracağım bak bunu.
Kaç canı varmış ya acaba onun? İşe etmedik ama.
Lan lan.
Abi kaç kaç kaç.
Öldüm ya.
Kaç canı var kaç?
<laughs> Kaçamadım. yirmi yirmi yirmi. yirmi can. O şey özel versiyon yirmi.
Lan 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 benim de yürümedi abi ya. Dur şöyle yapacağım.
Özel versiyon yirmi canı var bak.
Tamam abi topluyorum.
O yirmi.
Toplayacağım bir dakika.
At abi ona tek top at. <laughs> Dur dur.
<laughs> Abi adam bana çalışıyor sadece ya.
Aa, bu yeşil alacak bak, yeşil alacak. Bak sen at sen at sen at. Canı çok az, on falan. Hadi be.
Helal lan bu kadar ya.
<laughs>
İkisini de aynı adam topladı abi. <laughs>
Aynen. Harbiden öyle olsun.
Vallahi çok iyiydi ya.
Güzel bir oyundu arkadaşlar. Ee, izleyici oyunlarında bugün Cihan vardı yanımda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Cihan'la daha çok video istiyorsanız bu videoya bir on bin like patlatalım. Ee, isteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.